Merhaba arkadaşlar. Amatör anlamdaki ilk video incelemem olan Galaxy S4 ve LG G2 karşılaştırma kutu açılımı videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bu işin göründüğü kadar kolay olmadığını söylemekle başlamak istiyorum. Donanım Haber, iPhone'da, öncelikle Donanım Haber'in editörlerinden Mesut Çevik, Erdi Özüağ gerçekten çok iyi iş çıkarıyorlar bu konuda. Sonra da iPhone'da zaten başlı başına bir yetenek. Ben de kendi çapımda bu tür videolar hazırlamak istedim. Şu an tartışma konusu olan LG G2 ve S4'te başlamak istedim. S4 çok yeni bir model değil ama şu an Note 3'ten sonra Samsung'un amiral gemisi olarak adlandırılan bir model. G2'de şu an 21 Eylül itibariyle ülkemize satışa sunulmuş LG'nin amiral gemisi. Ben iPhone 5'ten LG G2'ye geçenlerdenim. Yani neden geçtiğimi soracak olursanız biraz sıkılmıştım iPhone'dan, arayüzden, iOS 7 ile gelen bazı sorunlardan bir maceraya atılmak istedim bu şekilde. Öncelikle dilerseniz kutu içeriğiyle başlayalım. Kısa bir inceleme. LG'de şu şekilde bir kağıt parçası mevcut. Telefonu içine oturtmuşlar. Kullanma kılavuzundan ziyade sadece hızlı başlangıç kılavuzu mevcut. Quadvid 2 adında kulak içi kulaklık çıkıyor kutu içinden. Ses kalitesinin tatminkar olduğunu söyleyebilirim. Çeşitli kulak yapılarına mevcut. Silikon parçalar mevcut. Gayet kaliteli gözüken ve kaliteli olduğuna inandığım USB kablosu. Şöyle şarj adaptörü mevcut. Bir de sim kartı çıkarmak için ben daha önce açmıştım. G logolu bir çıkarabilirsem sim kart iğnesi mevcut. Farklı bir tasarım. Bunları bir kenara bırakıp dilerseniz S4'ün kutu içeriğinden devam edin. Şu şekilde bir ahşap desenli kutu içeriği, kutu yapısı mevcut. Şöyle bir adaptör, yine silikon parçalar, USB kablosu ve yine kullanma kılavuzundan ziyade artık Android olduğu için Cep telefonu hızlı başlangıç kılavuzu var. El kitabı var. Aynı şekilde İngilizce handbook olarak versiyonlar var. Şu şekilde. Yine kutunun dış yapısına uygun bir şekilde dizayn edilmiş. Yine bunu da bir kenara bırakalım ve telefonları elimize alalım. Şu şekilde S4'te 5 inç Full HD ekran varken LG G2'de, sol taraftaki LG bu arada, 5.2 inç yine Full HD ekran var. Aslında 5.2 inç olmasına karşın şöyle yan yana üst üste koyacak olursak boyutların neredeyse, hatta aynı olduğunu söyleyebiliriz. Neredeyse değil, aynı boyutlarda. LG gerçekten çok iyi bir tasarım çıkarmış. Gördüğünüz gibi kenarlarda çerçeve neredeyse sıfıra indirilmiş. Kalınlıklarda yine öyle problem edilecek kalınlıklar değil. Şöyle arka yapılar mevcut. Açıkçası LG'nin ön kasası gayet iyi bir tasarıma sahipken ben arka kasayı beğenmeyerek aldığımı söyleyebilirim. Arka kasa yapısını. Yani öndeki bu güzelim tasarımı arkada daha güzel bir kamera yerleşimi, LED yerleşimi. Tuşlar zaten, tuşların açıkçası kullanımda sorun çıkarmıyor. Zaten knock-on özelliği olduğu için tık tık yaptığınızda ekran kilitleniyor. Tabi bu yazılımla düzeltilmesi gereken bir şey. Bazen 5. tık tıkta bile aldığı oluyor. IPS Plus teknoloji adını verdiği bir panel kullanmış LG. Zaten biliyorsunuz televizyonlardan tanıdığımız kadarıyla LG güzel bir panel üreticisi. Görüntü kalitesi güneş altında ve normal ev kullanımında, ofis kullanımında güzel. S4'e gelecek olursak Super AMOLED ekran teknolojisi var biliyorsunuz S4'te. S4'te beğenmediğim bir an beyazlar biraz sarımsı çıkıyor ekranda. AMOLED teknolojisinin getirmiş olduğu bir dezavantaj. Onun dışında S4'te Exynos 5.5410 işlemci var. 4+4 çekirdek mimarisine dayanıyor.
1.6 GHz Cortex A5 A15 tabanlı bir işlemcinin yanında 1.2 GHz Cortex A7 yine 4 çekirdekli işlemci yer alıyor. 2 GB RAM mevcut. 13 megapiksel arka kamera, 2 megapiksel ön kamera mevcut. Aynı şekilde G2'de Snapdragon 800 2.26 GHz 4 çekirdekli bir işlemci mevcut. Bu işlemciye Adreno 330 işlemcisi, grafik işlemcisi eşlik ediyor. 13 megapiksel arka kamera mevcut. Bu kameranın optik imaj sabitleme özelliği var. Yani eliniz titrediğinde kamera kendini sabitleyerek daha blurluktan uzak fotoğraflar elde etmenize yarıyor. Ön kamera 2.2, 2.1 megapiksel. Arka kamera Full HD 1080p 60 fps video kaydı yapabilirken ön kamerada 1080p 30 fps video kaydı yapabiliyor. 2 GB RAM olduğunu söylemiştik. Bendeki versiyon 32 GB'lık versiyon. Kullanıcıya 32 ve 16 GB'da 10.6 GB gibi bir boş alan geliyor fabrika çıkışı. S4'te de 16 GB'lık versiyon bu şu an. SD kart slotu mevcut. LG G2'de SD kart soketi mevcut değil. S4'te 8.9 GB gibi bir alan kullanıcıya sunuluyor. Bugünkü incelemem bir ön inceleme. Neden derseniz aslında 5-6 günden beri G2'yi kullanmış olmama rağmen, kullanıyor olmama rağmen S4 bugün elime geçti. Arkadaşım aldı. İnsanlar çok merak ediyor, S4 mi alsam, G2 mi alsam. Sonuçta Samsung piyasada LG'ye nazaran kendini daha iyi kanıtlamış bir firma. Ama S4'ü biliyorsunuz işlemci bakımından 4 4 de olsa Antutu testlerinde ve diğer donanım yazılım testlerinde LG G2'ye nazaran geride kalıyor. Ben LG ile bir bakalım, yanılmıyorsam 34.000 küsür, aynen 34.570 puan aldım. Bu Note 3'ü de geçen bir skor. Note 3'te biliyorsunuz 3 GB RAM ve yine Snapdragon 800'lük versiyonda mevcutken Samsung'un kendi işlemcisi olan Exynos tabanlı işlemci de mevcut. Yanılmıyorsam S4'te testlerde 20.000 25.000 arası puanlar alıyor. Yani aslında donanımın bu derece üst safhalara gelmiş olmasının yanında Sadece olay şeye bak, yani kullanım performansı. Eğer dizaynını beğendiyseniz bence her iki telefon da alınabilir. Eskiden bilgisayar alırken nasıl işlemcisine, RAM'ine, hard diskine, grafik işlemcisine bakıyorsak günümüzde de öyle bir hale geldi akıllı telefon almak. Yani açıkçası her iki telefon da insanlara genel kullanım performansını yaşatabiliyor. Mesajlaşma, telefon konuşması. Ama burada iPhone 5'ten geçtiğimi söylemiştim LG'ye. Belirtmek isterim ki pil performansı gerçekten çok iyi. 3000 mAh'ri 5.2